Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Uzun bir aradan sonra Valorant videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır Valorant videosu çekmiyordum arkadaşlar. Valorant oynuyordum ama çekmiyordum. Dedim hadi bir gireyim bir çekeyim, hadi bir güzellik yapayım arkadaşlar. Video geçmeden önce bu video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken dört yüz altmış yedi aboneyiz. beş yüz abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Bize Reyna kaldı. Hadi bakalım. İnşallah mükemmel bir oyun sergileyip arkadaşlar efsane oynamayı düşünüyorum. Tık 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 vuracağım.
Eyvallah kanka, silah verme.
Tamam, kuramazlar artık.
Bir düşman kaldı.
<chuckles>
Unutma Sage.
Hadi bakayım.
Herkes gibi paramaz.
Son dakikada bir kill. İyi, iyi, sıkıntı yok, iyi sıkıntı yok. Arkadaşlar iki kör bir tane de hafif kalkan alalım. Güzel.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
<laughs>
Dolduruyorum.
Çantada keklik.
Dolduruyorum.
Hadi bakayım.
Takım katliam ya, takım katliam.
Oha.
Gözlerini kapatalım. Ultim hazır.
Hadi lan, bonus round mu aldık?
Dolduruyorum.
otuz otuz yüz on.
Daha çok çalış. Ultim hazır.
yüz on beş öldü, otuz otuz kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok, yetmiş sekiz.
Bir düşman kaldı.
Evet.
An anım. Enti enti dört kişi düşürdük. <laughs> Ne oynadım ben? Ya arkadaşlar klasik bir yaşam biçimi. Anlatabiliyor muyum? İşte baba Reyna'nın bu yanını seviyorum ya. Ya vuruyorsun can çekiyorsun, vuruyorsun can çekiyorsun. Hiçbir şekilde kaçarın yok.
Burada. Yakın elli doksan.
Burası.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Spike burada.
Oha oha, bunu ne yapmışlar lan böyle? İki kill daha yanından kıl çeker gibi. İyi çalarım, iyi çalarım, çalarım, iyi çalarım. Aldıydım onu ya.
Bir düşman kaldı.
Hadi ya Allah. Aa, operatör alayım mı? dokuz kişi sekiz roundda iyi yani. Yani yeterli gibi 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 gibi. Kanka B'yi bırakma reis.
Jet var yakın.
Ananın operatör almış olabilir.
Yok edildi.
Helal.
Geldi.
Spike yerleştirildi.
Geliyor. Kaçın bence.
Tamam erken bastı ultiyi kereste. Aferin lan.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Sarmal bomba var mı?
Etkisiz. Ultim hazır.
Adam ya.
Ne vurdun lan?
Erkek.
Müthiş müthiş.
Clutch Master be.
Daha geçti.
İşim bitti.
Helal.
Enizde var. Solunda solunda Sage.
Titriyecekler.
Düşman silindi.
Nasıl duvar abi?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Göremeyeceksiniz. Tertemiz.
Büyük.
Ben çok eğlendim.
Son adama da acı çektirmeyiz be. Hocam sekiz dört on bir kişi gayet tatlı. Yani her on iki round var arkadaşlar. Her roundda bir kill aldığımızı varsayarsak ki bazı roundlarda üç dört kill aldık da bir entry'ye göre gayet iyi kill'deyiz yani. Baksanıza karşı entry'lere bak. Eee, za ikisinden de fazla vurmuşum. Ama bizim Sage oynuyor abi.
Ve E
Bana geliyorlar tık tek atıyorlar. Bizim Sage'e geliyorlar vuramıyorlar. Mermiler şöyle şöyle yukarıya doğru gidiyor ya. Ya ben de hep bu şanssızlığı yaşıyorum.
Duruyorum.
Sebebini bilmiyorum ama.
Geliyor, City geldi. Sage önünde.
Ya
Even.
Bomba dostum yolda.
Sage benim Ghost aldı.
Kuvvet
Şey Jet.
Buradan geliyor, buradan geliyor. Gösterme. Even var. Bir de, bir de burası var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
elli. Nasıl vuruyor?
Çözmeye mi kalkıyor?
Bence korkuyor. Aa, orada.
Tek tabanca.
Arkan.
<laughs> Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
Hocam ya şu vurur vurmaz E'yi çekemiyorum ya, o çok kötü bir şey ya. Ona bir alışsam alacağız maç bizde de.
Sağ ol.
Main karakter Reyna da. Arkadaşlar şimdi Lurk oynayacağım. Lurk ne diye soracaksınız. Öğrenin artık ya. Şaka şaka. Arkalamaya çalışacağım arkadaşlar.
Birim kanka duvar kurarsa kırar mısın duvar hemen?
Eğer arkalayabilirsem tık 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 üç kill. Çok temiz.
Tabii ki.
Burada değil la.
Kör ahmaklar.
Ee,
B'de düşman görüldü.
Geri dön.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Arka geldi.
Kör ahmaklar.
Kanka biraz yavaş oynayın. Canım çok az.
Dolduruyorum.
Duman indi.
Spike taşıyıcısı düştü.
Ya.
Duman indi.
Spike B'de düştü.
Birim var orada, Sage var. Shift oynuyor.
Çanta yolda.
Güzel. Spike oradaydı.
Kuvvet işareti burada.
Geri dön.
Lan!
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
What?
Çaktım.
Bekle, Reyna oynuyor, bekle.
Zaman oyunu. Ha.
Side'da side'da dikkat.
Yakın.
Bayağı vurdum.
Sağında hemen hemen sağında sağında adam. Biri.
Son otuz saniye.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Abi berbat oynadım ya.
Spike B'de düştü.
Oğlum bu adam salak mı lan? Killjoy?
Bilmiyorum ki.
Arkasından sıktı lan adamı. Fark etmemiş.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Gördünüz mü? üç kill tık.
Bir olmadı ama.
İşte.
Son sayı.
Bu zaferi hak ettiniz. Şimdi alma vakti.
A'dan ses verelim, sonra mid to B yapalım.
Bence A'ya direkt bitireceğiz direkt.
Çünkü bak A'ya ses verdiğimiz zaman hemen Killjoy bütün ekipmanlarını toplayacak. Sonra bir anda B'ye döndüğümüz gibi mal gibi kalacaklar.
Orada.
Bak direkt sağdan çıkıyor, dikkat et.
Bir olalım.
Reyna.
Bak. Gelecek abi bu. One tap.
Duman indi.
Burası.
Var sağ var sağ var.
Spike bende. Göremeyeceksiniz.
Burası.
Av başladı.
Dolduruyorum.
Kanka atacağım flash'a.
Spike A'da düştü.
Böyle inersin.
Duvar
Site'da var mı biri?
Var. Var.
Uy ama.
Çekilin yolumdan.
Burası.
Şuradan çıkacak.
Aa, Spike.
Spike'ı yerleştir.
Kanka low H P'yim yavaş. Burada. Even even even.
Spike bende.
Yavaş. Arkalayacağım. Sakin.
Sıkma.
Öldü.
Hadi. Kanka C T'ye doğru bıçak fırlatsana. Kanka C T dedim ama. Elinize sağlık.
Güzel.
İşte bu be.
Saldıranlar kazandı.
Nice man.
G G, elinize sağlık.
on beş kill. Ya arkadaşlar daha fazla vururdum. Son roundu göstereceğim size bilerekten. Flash attım gitti, flash attı K O beni yoktan yere öldürdü ya. Ve hani böyle görmeniz lazım, bakın performans bonusunu bile aldım. Karşıdaki rakipler bana gelince tık tık atıyorlar. Anasını satayım. Sonra başkasına girince havaya sağa saçma sapan vuruyorlar ve arkadaşlar başlangıç operatöründe sizlerle beraber almış olduk. Savaş biletini satın almıştım da. Evet, tatlı bir tane cacımız var. Hiç sevmiyorum cacı. Bucky'yi hiç sevmiyorum. Sonra sekizde bir Ghost geliyor. Ama e, Omen'ın Ghost'u daha güzel arkadaşlar. Ve dokuzda Phantom var ve şu Champions şununla alakalı bir şeyler olabilir. Anladınız mı? Hani sadece Vandal ama hani e, Karambit bir çok hoşuma gitmedi ki çok pahalı arkadaşlar. Yani sadece şu set komple komple şu set üç yüz lira falan. Yani sadece bu iki yüz elli lira falan, bu yani o kadar hoşuma gitmedi. Karambit olsa da olur, olmasa da olur. Çünkü burada savaş kısmında arkadaşlar bir bıçak var ya. Bence ona fazla gerek yok. Sadece şu olabilir. Ama bakın size şunu göstereyim. Ejder de var bugün ya. Ya bugün ejder de var ya. Abi çok iyi ya. Şuna bakar mısınız ya? Hele şu rengi. Abi mükemmel bu silah ya. İşte bu da güzel arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakar mısınız şimdi şuna? Bak. Bak adam vurunca Champions yanıyor, gördünüz mü? Bak. Bu e, silahın etrafındakiler de arkadaşlar şeyin simgesiymiş. Oyundaki, yani o mesela maç atıyoruz ya. O oyundaki en çok kill sizde ise o lamba yanıyormuş. Yani etrafında ışık yanıyormuş. Bakar mısınız şuna? Efsane bu da ya. Bak. Bir açıyor bir fırlıyor burada arkadaşlar. Champions da yanıp yanıp sönüyor. O yetmedi mi demişler. Bak bir de şunu ekleyelim demişler. İçine giriyor. Yukarıdan bir de Brimstone geliyor.
Yani yapmış oldu da yapmışlar yani ya. Anladınız mı yani? O kadar yani. İşte şu dediğim şu etrafında şu parıldamalar var ya arkadaşlar. O lobideki yani o oyundaki, şöyle de hatta göstereyim. Şurada on kişi var ya arkadaşlar. Burada mesela Sage'de olsaydı o silah altın şeklinde parlayacaktı. Anladın mı demek istediğimi? Bakalım arkadaşlar, iki kez üçte üç yapmışız. Güzel. Güzel. Güzel oynamışız. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Reyna oynadım. İlk kez videoda oynadım arkadaşlar. Video dışında oynadım. Ee, en son yirmi üç yirmi dört kill aldığımı hatırlıyorum. Böyle mükemmel bir takımdı arkadaşlar. Herkes ne alacağını biliyordu. Ben de o gün Reyna almıştım. Demişlerdi ki bana oynamayı becerebilecek mi acaba demişlerdi. Becermiştik. Yani şimdi yalan yok. Uzun zamandır oynamıyordum. Bir son iki üç gündür oynamaya tekrardan başladım arkadaşlar. İşte sınavlar falan filan girdi araya. Bugün Reyna ile beraber mükemmel bir şey yaptık. Ne dedik? E, abone olduysanız abone olmayı, like attıysanız yorum yapmayı dedik. Ne bir şeyler dedik arkadaşlar. O demediysek ben orayı animasyonu koyarım zaten. Ha, ben bu videoyu çekerken de dört yüz altmış yedi aboneyiz. beş yüz abone yaparsanız artık benim çok çok mutlu etmiş olsun diyorum. Ve videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Sağda çıkan logoyu tıklayarak kanalıma göz atabilir. Solda çıkan videoyu tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.